Merhaba arkadaşlar, Gitar Teknikleri.com'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Epiphone SG Special modelini tanıtmaya çalışacağız. Gitarımızın gövdesi Maun arkadaşlar. Sap, sert akçaağaç ve üzerinde gül ağacı klavyemiz bizi karşılıyor. Gitarla ilgili söyleyebileceğim öncelikle bolt on neck, onu görebiliyorsunuz. Yani sapın gövdeye vidalanmış şeklinde bolt on neck deniyor. Sapımız ince D şeklinde arkadaşlar, profili gördüğünüz gibi. Standart tunerlarımız mevcut ve gitarımızda iki tane humbucker var. Sap manyetiği 600R, köprü manyetiği de 700T humbucker'ımız. Volüm potansımız, ton potansımız mevcut. Ton potansımız bir de ayrıca kill switch özelliği taşıyor. Bu kill switch Emrah'ın çok hoşuna gitti. Birazdan onu da size göstermeye çalışacağım. Tabi değişik bir özellik. Gitarda bu arada iki renk, iki kat pickguard var. Beyaz ve siyah gördüğünüz gibi. Gitar tabi fiyat olarak uygun olan bir gitar. Bu gitarlar arasında seçebileceğiniz iyi gitarlardan olduğunu söyleyebilirim. Özellikle SG severler için. Sapı bana gayet rahat geldi. Güzel geldi. Gitarımız bu şekilde. Nikel aksam mevcut gitarda bu arada gördüğünüz gibi. Gitarla ilgili söyleyebileceğimiz özellikler şu anda bunlar. Bu arada burada bir askılık mevcut görüyorsunuz. Askı için tasarlanmış. Güzel bir ayrıntı. Sap ve gövde rengi aynı şekilde. Aynı yani daha doğrusu. Dilerseniz gitarımızın özelliklerine, ses örneklerini vermeye başlayalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Direkt ses örneklerimizi vermek istiyorum. Köprü manyetiğindeyiz Clean Tone'da. Ortadayız. İki manyetimizi birden kullanıyoruz. Sap manyetiğindeyim.
Clean tone'da ses örneklerimiz böyle arkadaşlar. Dilerseniz drive tonlara geçelim. Bir de örneklerimizi öyle verelim. Evet arkadaşlar, amfimizi drive kanalına aldık. Şimdi sizlere bu gitarı tabi biliyorsunuz bir sürü efsane isim kullandı. AC/DC, Led Zeppelin, Black Sabbath. Size bir iki örnek vermeye çalışacağım. Şimdi köprü manyetiğimizdeyiz. Tabii kill switch'i de göstermeye çalışacağım bu arada. Evet, kill switch'imizi tanıttık arkadaşlar. Kill switch tabi bu tabi gitar uygun fiyatlı bir gitar. Kill switch'in zaten hani kendi gitarınıza taktırmak isteseniz bir maliyeti var açıkçası. Ama bu gitarın kendi üstünde standart donanımında var kill switch. O yüzden bunu bir artı olarak görüyorum ben. Şimdi örneklerimizi vermeye başlayalım. Köprü manyetiğindeyim arkadaşlar. Ortadayım. Sub manyetiğindeyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ses örneklerimizi de verdik. Epiphone SG Special modeli gitarımızı tanıtmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Gitarla ilgili görüşleriniz için info@gitarteknikleri.com'a mail atabilirsiniz. Facebook'tan iletişime geçebilirsiniz. Ya da videonun altına direkt yorumunuzu yazabilirsiniz. Sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.